Evet gel Kadir'cim.
Geç ablam geç.
Sakın bak burada da bir şey döküp kırma.
Ha, hatta sen çık başkası çeksin bizi.
Tamam mı? Ha, yani.
Siz şu kapkacağı toplayın da kırılmasın.
Ben kırıyordum. Ben kırıyordum.
Abla bu fincanları da dolduralım makineye.
Bunları ama bunları şey yapmam, hayır. Şunların dibini almam lazım.
Hülya Hanım bırakın onları sudan geçirmeyi. Kapatın siz o musluğu.
Şöyle söyleyeyim
Suyu boşa harcamayalım diye öyle söylüyorum Hülya Hanım.
Ha abla en azından bir leğenin içinde çalkala.
Ay tamam.
Direkt akan suda çalkalama. Bir de bir şey diyeceğim. Bunun üstünde yağ yok, dolabın üstü güzel temiz. Şurayı açtılar. Şu menteşelerinden kir buldular birazcık.
Ne buldular? O pastır, pastır, kir değil.
Ha, özlem özellikle özlem.
Bakabilirsin. Hayır, gösterebilirsin kameracığım.
Pas pas onlar pas. Şuraya bakıyorum da.
O cilası kalkıyor.
Az bir gel ben mi anlayayım?
Kromu dökülmüştür.
Kromu dökülüyor. Deterjan vurdukça normalde böyleydi.
Ama bir şey diyeceğim. Bunun içi yağ gibi yağ değil mi bu ya?
Yok yok, döküm demirler öyle kararır.
Ha ondan mı?
Kadir'ciğim.
Kadir biliyorsun ben yıllarca tornacılık yaptım.
Ha.
Allah cezanı vermesin seni.
Böyleydi, deterjan döke döke.
Eğil oraya bak.
Gözden kaçmış. Ve onu ben sana hediye bıraktım.
<laughs> Hemen sen bana telle sünger ver oradan.
Hediye bıraktım ben sana.
Hemen ben gireyim oraya. Şu anda torna tesbihinde çalışıyorum sanki.
Kalkabilecek mi oradan?
Arabanın motorunu yapıyorum.
Kadir Bey kalkabilecek mi?
Vallahi yattım ben yattım sen kaldır Allah kaldırmazsan dinimle imanımla gönder Allah.
Yallah. Kaldırıyorum.
Sen buraları nasıl atladın Hülya Hanım?
Hiç sorma vallahi, hiç kendime yakıştıramadım. Hiç gerçekten şu anda çok üzgünüm.
Gerçekten mi?
Evet.
Bir üzgün yüzünüzü görelim.
Ben nasıl atladım oraları?
Otur da kendinden sor ben ne bileyim.
Dolapların üstü leş gibiydi. Tezgah üstünün olduğu yer yağ bağlamıştı.
Bu kapaklarında hep bir lekeler var. Bak görüyor musun? Bak gel buraya bak.
Sen de abartma, abartma, abartma.
Vallahi abartmıyorum. Bak bunlarda da var bak.
Abartma, abartma.
Cimcikleyip durmayın be.
Sabah kadınlar etmiştir onu. Ellerini vurmuşlardır böyle.
Senin torun morun var mı Hülya abla?
3 tane torunum var ya Kadir Bey.
Maşallah.
Ben yanında daha 1,5 senedir yoklar. Yoksa beraber yaşıyorduk. Ben 10 tane aileye bakıyordum.
Ha, maşallah.
Ya bir de pütür pütür Kadir Bey ya. Siliyorum, siliyorum.
Şimdi bu mat dolap.
Bir de şey, banyom şeyi de öyle. Biliyor musun?
Neyi?
Neydi ya?
Neyi kız?
Cezalısın sen söyle.
Duşakabin.
Duşakabinin camları da böyle pütür.
Bakın boyalı kapakları telliyor.
Ben telledim.
Çizersin.
Hayır çizmiyorum. Yağlar var burada.
Ya yok Kadir, yalan söyleme. Bak bak bak, abart abart biraz daha.
Vallahi var, yemin ederim var.
Biraz abartma lütfen.
Bane bane, dane dane, benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde.
Bir ses bir şey bulamadı ya.
Can alıcı bakışları, Gözünde, gözünde, gözünde. Vallahi var, yalanım yok.
Hayır hayır, hiçbir şey bulamadın ya, abartıyorum.
Yalancı.
Yalancı.
Senin müteahhit de çok adi kapak takmış. Hemen sararmış bak, gördün mü?
Ya yok, benden önceki çok pis kullanmış. Burayı kaç saatte temizledim biliyor musun bu iki tane dolabı ev aldığımda?
Sen şey mi burayı ikinci el mi aldın?
4 saatte temizledim. 4 saatte sadece şu iki kapağı.
Mutfakta dolap içlerinde pislikler buldum. Dolap üstlerinde pislikler buldum.
Kadir, komşudan halı yıkama makinesini getirdik. Hadi şu halının suyunu bir çekelim.
Tamam az dur, şurayı bu bulaşık makinesini bir iteyim.
Geliyorsan makineye çalıştırayım.
Sen çalıştır Hülya abla, sen bu fincanları diz makineye.
Tamam.
Biz şunu çekek bari.
Haydi bakayım. Haydi kolay gelsin.
Hülya Hanım gücünün götürdüğü kadar yapmış ama Özlem Hanım'ın evi kadar pis değildi.
Şu fırını bir alın dışarıya. Şöyle gitmiş, şurada rahat hareket edelim.
Fırınla işimiz vardı ama.
Şu an dursun dışarıda, az dur.
Evet.
Bu camın üstündeki yağlar ne böyle?
Yağ değil. Su.
Kız ya, bu kadın da hepten bizi kör etti. Ya bak içinde yağ var onun alt kısmında. Senin mi bu komşunun mu?
Benim. Ben özellikle bunu aldırdım. Bu çok güzel pişiriyor çünkü hamur işlerini falan.
Hmm.
Gördüm. Yırtılıyor. Bez vurdukça yırtılıyor. Eskimiş. Lastikleri eskimiş.
Çürümüş o, çürümüş.
Evet, gerçekten çürümüş. Ciddi diyorum ha.
Bana sandalye verin. Tamam, burası da okey ablam.
Orasını yırttın. Ben yırtmıştım.
Küçük.
Sen de yırttın orasını.
Hayır, ben olana girdim bak.
Ama bak yırtık, yırtık, yırtık.
Bak gel, olana girdim bak, gördün mü?
Hadi yerleri silip çıkalım buradan.
Hadi mutfaktan çıkıyoruz, yerleri siliyoruz bir güzelce. Evet, hızlıca yerlerimizi de sildik. Şu bezimi bir güzel yıkayayım, ver ablam.
Al canım.
Oh!
Foşur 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 foşur.
Neşeleniyoruz. Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım, hep çitilerim, hep Kadir. Her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Kalk ablam, banyoya gidiyoruz. Haydi bakalım.
Bravo sana. Bravo sana.
Koş. Koş sen banyoya, ben de geliyorum, koş.
Tamam.
Hadi şu suyumuzu da dökelim oraya, geç abla.
Evreşe yolları dar dar, bana bakma benim yarim var. Oh oh. Evet, bugün yine çok neşeliyiz çünkü biz hamaratız. Kadir Ezildi ile.
Kadir Bey, niye neşeli olduğunu biliyorum.
Efendim ablam.
Çünkü evimde silecek yer bulamadım. Temizleyecek yer bulamadım.
Evet, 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 evet ablam.
O yüzden. O yüzden.
Oh, çok neşeliyiz çünkü biz hamaratız.
Aynen. Temiziz, temiziz, temiziz.
Evet, şimdi ablamın banyosu da gayet güzel, temiz. Fayanslarında falan hiçbir şey yok. Zaten görüyorsunuz. Siyah fayans banyonun içinde de çok güzel. Şu lavaboyu bir dezenfekte edeyim. Yalnız senin sabunluğun beni benden aldı.
Senin olsun.
Ne kadar şık.
Senden kıymetli mi? Vallahi senin olsun.
Ay canımsın.
Senden kıymetli mi?
Uzak dur bundan.
Ha, kırar.
Hah, kırar. Dezenfektanı alayım ben ablam. Şuraları şöyle güzel bir sileyim.
Hemen veriyorum.
Ondan sonra artık mutfağımıza geçelim.
Al Kadir'ciğim.
Ver.
Oo, ellerine sağlık. Yardım edeyim mi?
Bitti bitti ablam. Şöyle alayım bir güzelce.
Tamam.
Sen şuradan Zeytun abiye seslen.
Zeytun abi beni yaktı yaktı, buzdolabım için yaktı yaktı.
Ha.
Tamam aşkım ben temizledim dedi ama temizleyememiş.
Peki bir insan kocasına da güvenmeyecekse kime güvenecek?
Yok ya, o kadar da değil, bir buzdolabını temizleyemedi diye.
Hayır.
Yani ben güveniyorum kocama sonuna kadar.
Kız yok, temizlik için diyorum.
Temizlik için de güveniyorum inan ki, o da titiz.
Ah Zeytun abi.
Orayı nasıl atlattı anlamadım.
Hadi yerleri silip çıkalım buradan.
Yok.
Banyoda hiçbir yere emanet etmemiş.
Ya ben akşam çok yoğundum. Güya o bana jest yaptı biliyor musun? Ama jest de oldu pet.
Ay kurban olurum. Biz sana yelek dedik, sen bize kelek yaptın abi, olmadı böyle. Canın sağ olsun gene de.
Aynen canım sağ olsun.
Ablam kalk gidiyoruz. Çok ağır bir menün var bak.
Hadi canım. Evet evet.
Yani öyle vıttırı zıttık, zattırı zıttık menü değil yani bu.
Aynen aynen.
Meşakkatli meşakkatli yapılacak bir menü.
Aynen öyle aynen. Canım benim, sana güveniyorum. Sen de bana güveniyorsun.
Ben de sana güveniyorum. Koy.
Tamam.
En hamarat biziz.
Biziz.
Kadir ezeli değil en hamarat benim benim. Kadir ezeli değil en hamarat benim benim. Haydi bakalım mutfağımıza gidiyoruz. Geç ablam.
Hadi bakalım mutfağımıza gidiyoruz.
Geç geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.